Herkese merhaba arkadaşlar. Bitexen Kulüp'le karşınızdayız.
Acaba navê Xwedê nebin masal tênî.
Arkadaşlar kayıt olduğumuzda şu aşağıda gördüğünüz gibi bir çark var. Şurada bir çark var. Bu çarkı çevirerek coinler kazanabiliyorsunuz. Her gün on defa çeviriyorsunuz arkadaşlar. Bir de ayrıca siz Bitexen'e kayıt değilseniz arkadaşlar aşağıda bıraktığım linkte kayıt olup K Y C doğrulaması kimliğinizin ön ve arka tarafına atıyorsunuz arkadaşlar. Gerekli işlemleri yaptığınızda üçer tane Exen coin hediye ve arkadaşlar her, her davet ettiğiniz arkadaş başına da üçer Exen coin daha kazanacaksınız. Sınırsızdır. Bu şekilde arkadaşlar. Yani üç Exen coin şu an Exen coin'in tanesi on sekiz lira en son. En son on sekizde yirmi, yani ortalama altmış yetmiş lira bedava para kazanacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde şu an benim çarktan kazandıklarım, bakın çarkın üstüne tıkladığınız zaman bakınız arkadaşlar şu coinleri kazandım. Şu coinlerin hepsini de tamamladığınızda yüz bin T L değerinde Exen coin kazanacaksınız. Bakınız benim Sivas grup Urfa Token'den üç dört tane var. Sakarya'dan beş tane var. Şu Bitexen'den yok. Atakaş yok. Sivas yok. Adana Demir yok. Antalya yok. Bunların hepsini tamamladığım zaman çarktan çeviriyorsunuz. Bu takımların coinleri çıkıyor. Ve yüz bin T L değerinde Exen kazanıyorsunuz. Bence şansınızı deneyin. Kaybedecek bir şey yok. Ben K Y C'mi, K Y C'mi yaptım. Yatırım tavsiyesi değildir. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.